Mosmor lavantaların içinden hepinize merhaba. Ben Raziye. Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Isparta'nın Kuyucak ilçesindeki lavanta bahçelerindeyiz. Burası Lavanta Köy. Mosmor rengiyle insanı kokusuyla mest ediyor. Bu lavanta bahçelerinde bugünse faytonla gezeceğiz arkadaşlar ve sizlere bu lavantaların her açıdan göstermek istiyorum. Bu faytonun Lavanta Cenneti markası arkadaşlar ve fayton koymuş. Biz de faytonla gezmek istedik. Buradan o abimize de çok teşekkür ederiz. Bizi lavantaların arasında çok güzel bir şekilde gezdirdi. Arkada müzik eşliğinde. Ara ara videolarda da görebilirsiniz. Küçük bir motorla arkasında fayton. Çok güzel bir görsel şölen oluyor arkadaşlar. Buralar tamamen kendi kameramızdan çekmiş olduğumuz kendi görüntülerimiz.
Atlar da var.
Evet, isteyen ata veya midilliye de binebilir. Çok güzel yerleri var. Lavanta cenneti arkadaşlar. Oralara gittiğinizde göreceksiniz ki farklı farklı yerler var. Bu videomuzda lavanta cennetindeyiz ve gerçekten de isminin hakkını veriyor lavanta cenneti. Mis gibi kokusuyla insanı mest ediyor, rahatlatıyor, dinginleştiriyor ve rengiyle de büyülüyor. Zaten benim gibi mor aşığı insanlar lavantayı görünce aşık olacak arkadaşlar. Bu şekilde lavanta tarlalarının arasında müzik eşliğinde faytonla geziyorsunuz. Ve arada elinize şu lavantalar değince ayrıca bir kokusu oluyor arkadaşlar. Biz bayıldık. Eğer sizin de Isparta veya Burdur tarafına yolunuz düşerse bekleriz. Kuyucak ilçesi, Kuyucak köyü. Lavanta köyü olarak da geçiyor arkadaşlar. Bizi buralara kardeşim Hamza Köksel gezdirdi. Ona da buradan çok teşekkür ediyoruz. Bu güzellikleri bize tanıştırdığı için. Ben ilk defa lavanta bahçeleri gördüm ve bayıldım. Allah nasip ederse her yıl gezmek istiyoruz artık. Şu arada kenarlardan da faytonları görebiliyorsunuz. Çok çekmemeye çalıştım arkadaşlar. Çünkü insanlar belki kameraya çıkmak istemez diye sadece sizlere bu görsel şöleni bırakmak istedim. Lavantaların öbekleri de çok büyük. Şimdi ise faytonla yolun kenarında geziyoruz. Böyle lavanta tarlalarının arasından geçiyoruz arkadaşlar. Ve çok güzel bir gezintiydi. Bayıldım arkadaşlar. Böyle ara ara yerler var arkadaşlar. Yemek yiyebileceğiniz, eğlence düzenleyebileceğiniz yerler var. Şu arkada gördüğünüz kalplerde, salıncaklarda da benim videolarım var zaten daha önceki yerlerde. Daha önceki videolarımda var. Burada da bir tane arabayı mora boyamışlar arkadaşlar. Çok güzel. Bazı traktörleri mora boyamışlar. Her şeyi mora boyamaya çalışmışlar arkadaşlar.
Bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve YouTube kanalım Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.